Abi merhaba. Yerel seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Parti'ye düşünüyor.
AK Parti'yi düşünüyorum.
Evet.
Abi çöp toplama ama.
Olsun.
Nebi Hatipoğlu'na mı vereceğim?
Evet.
E niye abi? Hem çöp toplayıp hem AK Parti'ye oy veriyorsun.
O insanlar zarar gelmez.
Zararsız mı diyor?
Zarar gelmez.
Bulabiliyor mu çöpten bir şeyler çıkıyor mu?
Buluyorum. Buluyorum abi. Buluyorum. Elim ayağım tutuyor. Sağ ol oğlum.
Sen de sağ ol abi.
Evet. Sordular bana hangi partiye oy atacaksın dediler. AK Parti'ye dedim. Nebi o Nebiye mi dediler. Ne evet dedim Nebiye. Niye ona atıyorsun dediler. Çöp topluyorsun. Sana ne dedim. Allah ben hırsızlık yapmıyorum, dolandırıcılık yapmıyorum dedim ya. Çöpten topluyorsam elimi yıkadım gidiyor. İnsanlar AK Parti'den zarar gelmez. Memleketi parçalatmaz diye ben bunlara oy atmak istiyorum dedim. Hepsi bu. Kızdı tabii, kızdı, kızmaz mı? Allah şeysem bilebilsem mahkemeye vereceğim ben onları ya. İnsana dalga geçiyorlar. Ben hırsızlık mı yapıyorum ya? Geliyorum çöpten tam ekmek paramı kazanıyorum ya. Bu suç mu? AK Parti'ye ben doğrusunu söyleyeyim, AK Parti'ye Nebioğlu'na vereceğim ya. Oyun bir tane tamam. Bir de ailem varsa ona verdireceğim. İki tane oyum onlara. Ya madem röportaj yapıyorsun kime verirsen vereceğim ya, Allah Allah. Sen bana ille CHP'ye yap şuna at diyemezsin ki ya. Tanısam mahkemeye vermeye düşünüyorum. Rencide etmiş bütün şeye vermiş ya. Herkes beni bu herkes tanır buradaki esnaf. Rencide etmiş diyorlar herkes ya, böyle diyor ya. Üzülmez olur muyum ya? Vallahi bilsem yeminle mahkemeye veririm ben onları.